Herkese tekrardan merhabalar, kanala hoş geldiniz. Ben Yargı. Umarım herkes iyidir. Şimdi bu videonun konusu aslında benim için çok önemli. Çünkü birkaç gün öncesinde YouTube İş Ortağı programına kabul edildiniz, hoş geldiniz, tebrikler şeklinde bir bildirim aldım. Bu videonun konusu da bununla alakalı olacak. Yani bu süreçte kanalı açarken nasıl ilerledim, nasıl videolar paylaştım, ne kadar süre zarfında bu iş ortaklığı programına kabul edildim. Bununla alakalı detaylı bilgiler paylaşacağım sizinle. Evet, kanal çok büyük değil aslında ama bu YouTube'la birlikte yapılan iş ortaklığının ilk aşamasını nasıl tamamladım, bu süreci nasıl atlattım, onunla alakalı faydalı bilgiler paylaşmaya çalışacağım. Daha da ileride tabii kanal büyüdükçe daha farklı detaylar da paylaşacağım. Algoritma vesaire, bununla alakalı içerikler de paylaşmak istiyorum. O yüzden mutlaka takipte kalın. Hatta kanala şu an abone olursanız çok sevinirim. Videoyu beğenip altına da yorum yaparsanız süper olur. Şimdiden çok teşekkür ederim. Çok da fazla lafı uzatmadan hemen konuya geçelim. Şimdi bu kanalı ben Şubat ayında yanılmıyorsam açtım. Yani bu yılın başında açtım. Ancak içerik anlamında, yani bu faydalı içerikler yüklemeye Mart ayında başladım. on dört Mart'ta başladım. Yani bu tarihten yedi ay öncesinde başladım. Birkaç gün önce de, yani tam yedi ay sonra YouTube İş Ortaklığı programına kabul edildim. Öncelikle YouTube'la alakalı başlangıçta neler yaptım onları anlatayım size. Şimdi kanalı Şubat ayında açtığımda ilk yaptığım şeyler basit işlemlerdi. Yani kişisel bilgileri girme, doğrulama, profil ve kapak fotoğrafı belirleme, bu tip normal standart bilgileri girmiştim. Sonrasında YouTube'un kendi içerisinde içerik üreticilerine yönelik bir eğitim programı var. Bayağı uzun bir video serisinden oluşuyor. Buna katıldım. Bu seriyi tamamladım. Tabi aralarda, sonlarda sınavlar oluyordu. Yanılmıyorsam testler oluyordu. Bunları tamamladım. Bu video serisi çok faydalı olmuştu, hatırlıyorum. Bir de bu eğitim platformu olan Udemy'den iki ya da üç tane YouTuber'ın YouTube başlangıç, yani YouTube'a giriş eğitimlerini aldım. Yani bunlar yirmi otuz lira civarında eğitimlerdi, ucuz eğitimlerdi. Bunların da çok faydası oldu. Tüm bunları tamamladıktan sonra artık içerik üretme kısmına geldim. Bu tabii en zor kısmıydı. Öncelikle şunu belirteyim. YouTube'la alakalı en baz öğrenmeniz gereken belli bir hedefi var. Yani on iki ay içerisinde, yani son on iki ayda toplamda bin aboneyi geçmeniz gerekiyor ve dört bin izlenme saatini tamamlamanız gerekiyor. Bu dört bin saat kafanızı karıştırmasın. Aboneniz olsun veya olmasın, bu sizin videolarınızın toplam izlenme süresi anlamına geliyor. Ben video yüklemeye başladığımda kafamda bir altı aylık süre belirlemiştim. Yani kendime bir hedef koymuştum. Yani bu bin abone ve dört bin saatlik bir süreyi altı ayda doldururum gibi düşünüyordum. Öyle bir hedef koymuştum. Bir ay sarktı tabii, yedi ayda bu hedefi tamamlayabildim. Bu bin aboneyi zaten birkaç ay öncesinde tamamlamıştım.
dört bin saati de yeni tamamladım. Şu an YouTube'la alakalı iş ortaklığım açılmış durumda ve YouTube'dan izlenmelerden ve farklı yöntemlerle YouTube videolarındaki reklamlardan artık para kazanmaya başlayabilirim. Bu yedi aylık süreçte videolarımı yayınlarken tabii haftada bir gün aynı saatte yayınlamaya dikkat ettim. Tabii ben pazar günleri sabah dokuzda yayınlıyorum. Sadece başlarda bir hafta kaçırdığımı hatırlıyorum. Onda da iki gün sonra yayınlamıştım. Yani çok fazla aralık bırakmamıştım. Bunu neden anlatıyorum? Çünkü YouTube'un en basit algoritması haftanın belirli günlerinde, belirli saatlerde sürekli düzenli bir şekilde video yüklemenizi bekliyor sizden. Algoritma bu şekilde çalışıyor. Bunu bir rutine oturttuğunuz zaman yani birkaç ay sonra zaten sizi algılıyor. Ondan sonra öne çıkartmaya başlıyor. Bu tabii çok detaylı bir konu. Bununla alakalı sırf algoritmayı içeren bir ayrıca bir videoda yapabiliriz. Bununla alakalı tabii yorumlarınız olursa mutlaka yazmayı unutmayın. Bu algoritma ile alakalı birkaç kere deneme yaptım. Yani pazar günü dışında perşembeleri de video yüklemeyi denedim. Çok fazla izlenme alamadım. Yani algoritmayı yakalayamadım. Belki pazar yüklediğim videoların yanında ek olarak perşembeleri de bir video yüklersem belki algoritmaya girebilirim ama normalde prodüksiyon işleriyle uğraştığım için haftada iki video biraz beni zorlayacak gibi geliyor. Zorladığını da düşünüyorum. Şu an bir video ile devam ediyorum. Her pazar sabah dokuzda bir sıkıntı olmazsa yüklemeye devam edeceğim. Şimdi YouTube iş ortaklığına kabul edildim. Tamam. Bundan sonra ne olacak? Süreç aslında şöyle devam etti. İş ortaklığına kabul edildikten sonra hemen başvur şeklinde bir seçenek sundu bana. Ben başvurumu yaptıktan sonra bir, bir buçuk günlük bir inceleme sürecine tabi oldum. Bir Google AdSense hesabı bağlamamı istedi benden. Bu Google'ın AdSense hesabı da şöyle oluyor. Normalde YouTube'dan bir para kazanacağınız zaman bu hesap üzerinden işlemler dönüyor. Yani burada bir kaydınız olması gerekiyor. Normalde banka bilgileriniz, başvurunuz bu AdSense hesabınız üzerinden dönüyor. Çok fazla detaya girmeyeceğim. Biraz komplike gelebilir. Ama şöyle düşünün. Bilgilerinizin güncel olduğu, yani isim ve kimlik bilgilerinizin tam doğru olduğu bir Gmail hesabınızla bir Google AdSense hesabı açabiliyorsunuz ve bunu da YouTube sayfanıza bağlayabiliyorsunuz. Ki YouTube size AdSense hesabınız üzerinden ödemeler yapıyor. Gelirinizi buradan görebiliyorsunuz. Şu an benim videolarım izlenirken başına, sonuna, aralara reklamlar girebiliyor. Tabii YouTube bana şimdi bir T L limiti belirledi. Yani belli bir T L miktarına ulaştıktan sonra bana ödeme yapacak. Tabii bu arada ben içerik üretmeye devam edeceğim. Yani algoritmayı bozmadan aynı gün, aynı saatte yayınlamaya devam edeceğim videoları. Bu ödeme işini tamamladıktan sonra, yani ödeme için bana bu belirlemiş olduğu limiti doldurduktan, aştıktan sonra bana bir kod gönderecek. Bu tabii mektupla gelecek bana. Bu kod bir şifre gibi bir şey olacak. Bu kodu YouTube üzerinden, sayfam üzerinden girdikten sonra artık tamamen ödemeyle alakalı işlemleri gerçekleştirmiş olacağız.
En azından benim anladığım bu şekilde. Yani farklı bir düşüncesi olan varsa mutlaka yorumlara belirtsin. Benim de bilmediğim bir şey varsa ben de öğrenmiş olurum. Şimdi gelelim YouTube gelirleriyle alakalı bu yeni çıkan yasaya. Biraz karmaşık bir durum. Bir de bu yasanın çıktığı gün benim iş ortaklığım onaylanmıştı. Enteresan bir tesadüf oldu. Bu yasa çıkmadan önce YouTube'dan, yani reklamlarından bir gelir elde ediyorsanız bir şirketinizin olması gerekiyordu. Bu elde ettiğiniz geliri beyan etmeniz gerekiyordu. Devlete gelir vergisi ödemeniz gerekiyordu. Yani bir defterinizin tutulması gerekiyordu. Muhasebesel bir takım süreçler gerekiyordu. Şimdi bu yasayla alakalı birkaç kişiyle görüştüm. Hem kendi mali müşavirimle görüştüm. Birkaç YouTuber arkadaşımla görüştüm. Bakanlıkla görüştüm. Yani çağrı merkeziyle görüştüm. Bu kanunun tam olarak numarasını söyleyeyim size. yedi bin üç yüz otuz sekiz numaralı vergi usul kanununda bir güncelleme oldu. Şimdi bu resmi gazetede yayınlandı. Mutlaka bu kanuna da bakın, siz de inceleyin. Bu kanunun yirmiye B maddesinde bununla alakalı detaylı bilgi anlatıyor aslında. Bu yasanın sosyal medya, YouTube gibi kanallardan gelir elde edenler için özeti şu aslında. Bu tip sayfalardan, yani YouTube gibi sayfalardan elde edeceğiniz gelirin yatacağı hesap Türkiye'de açılmış bir hesap olmalı. Yani sizin adınıza bir hesap olmalı. Zaten YouTube'un yatırdığı paranın yüzde on beşini banka direkt kesip devlete aktaracak gelir vergisi anlamında. Basit düzeyde bu şekilde anlatabilirim size. Bir de videoyu kapatırken çok kısa bir şeyden bahsetmek istiyorum size. Normalde ben çok sosyal biriyim. İnsanlarla konuşmayı, iletişim kurmayı severim, hoşuma gider. İlk videoları çekmeye başladığım dönemlerde gerçekten çok zorlanmıştım. Yani hiç kimse olmadan, karşınızda kimse olmadan kameraya bakarak şu an olduğu gibi konuşmak, yani konuştuğunuza bir karşı reaksiyon almadan, yani bir etki tepki sürecine girmeden tek taraflı konuşmak, devam etmek konuşmaya çok zor bir şey. Yani gerçekten iletişimde çok farklı bir boyut gibi düşünüyorum aslında. Evet, videoyu çekip montajını yapıp yayınladıktan sonra beni izleyen insanlar olacak, onu biliyorum. Ama şu an konuşurken karşımda kimse olmaması gerçekten çok farklı geliyor. İlk yaptığım videolarda çok fazla bu konuya odaklanmıştım. Yapamıyordum, beceremiyordum. Yani mikrofonu çıkartıp masaya koyduğum çok oldu. Kamerayı kapatıp toparlanıp farklı bir yere gittiğim çok oldu. Yani başlangıçta çok zorlandım. Yani neredeyse pes ediyordum. Ama biraz üzerine gitmeyi denedim. En azından yedi aydır video koyabiliyorum. Kendi açımdan bir başarı olarak görüyorum. Bu yolda, yani YouTube'da bir kanal açıp videolar paylaşmayı, kameraya konuşmayı düşünüyorsanız, böyle bir hayaliniz, niyetiniz varsa başta çekeceğiniz ilk video sizi çok zorlayacaktır. Buna hiç şüpheniz olmasın. Önemli olan o videoyu çekmek. Yani ilk videoyu çektiğiniz zaman gerçekten gerisi geliyor gibi bir şey oluyor. Bir de son olarak hem YouTube'da hem Instagram'da İzlenme sayıları, takipçiler, abone sayıları. Yani bu hedeflere ulaşabilmem, bu rakamlara ulaşabilmem sizin sayenizde. Hepinize de çok teşekkür ediyorum. Mutlaka kanala abone olmayı unutmayın. Videoyu beğenin, altına yorum yapın. Daha da büyüyelim, daha çok insana ulaşalım, daha çok insana faydamız olsun. Yani çok zengin bir insan değilim. Herkese yardım yapabilecek bir gücüm yok maddi anlamda. Elimden gelen bu şekilde yardımcı olabilmek. Umarım faydası oluyordur videoların. Kendinize çok iyi bakın. Tabii ki sonraki videolarda görüşmek üzere.